Herkese merhaba, ben Isabel. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yaptıklarından pişman olan insanların birbirinden komik videolarını izliyoruz. Evet, oy. Oy oy oy. <laughs> Yok ama yani bu kadında bir sıkıntı var. Yani korona biraları devirdi. Ay yazık ya. Yani kadında böyle bir şeyler eksik, böyle motor yeteneklerinden bazıları çalışmıyor. Ay fitness videosu. No. <laughs> Ay bu fitness videoları beni çok korkutuyor. Çünkü bundan kaç sene önce, 4 sene 5 sene önce falan bir tane fitness videosu izlemiştim. O fitness videosunda kadın leg press yapıyor. Şurada gördüğünüz egzersizi yapıyor. Ve o egzersizi yaparken böyle bacağı kırılıyor, kemik falan çıkıyor. Böyle onu görmüştüm ve hani bugün bile hala o aleti, o egzersiz aletini kullanamıyorum yani. O yüzden böyle ne kadar komik de olsa böyle gym, fitness, antrenmanlar ve benzeri onlarla ilgili videoları izlemek <laughs> istemiyorum. Niye böyle bir şey sizinle paylaştım hiçbir fikrim yok yani. Ben son zamanlarda yaptığım videolarda aşırı geyik yapmaya başladım ya. Yani eskiden böyle otururdum, videoyu çekerdim. Böyle tıt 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 bitti gitti. Şimdi oturuyorum böyle baya baya geyikler falan yani. Okey. Devam. Gene şey. Okey. Ay boynu kırıldı. Ay kırılmadı. Kırılsaydı ölmüştü. Ay çok kötü.
Say Aunt Linda's pregnant.
<laughs> Aa. Hiç hoş bir şey değil yani. Birisi sana hamile olduğunu söylüyor ve sen böyle oh hayır hayır Allah'ım hayır hayır yardım et bize falan. Just hoş değil yani. Okey, ayıp videolar paylaşmıyorum biliyorsunuz.
А что это мы тут делаем?
<laughs> Yorumsuz. Yapma, yapma annem, yapma, yapma ya. Bak yapma dedim. Gayet güzel. Ya yazık, hayvanı rahat bıraksana. Ya yazık. Küstü. Aa, hareket etmiyor. Küstü vallahi küstü. Ay tatlılığa bak. <laughs> Valla bana da aynı şey yapılsa ben de küserim yani. Ne öyle yemek uzatıyorsun uzatıyorsun böyle beni zıplatıyorsun havalarda falan filan. Ondan sonra bir anda çekiyorsun böyle. Ben de derim yani. Küstüm konuşmuyorum. Hı. Yine sporlu bir şeyler. Ay! <laughs> Bu egzersiz direnç bantları, resistance bandlarla beraber şey yapmaya çalışıyor. Pull up yapmaya çalışıyor. Kendini yukarı doğru çekmeye çalışıyor. O sırada bant kayıyor ve arkaya poposuna şaplatıyor. <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Oo, yazık.
Oh, buddy.
Wow, wow. Oh. <laughs> Şahane gidiyordu ama pat. Burada anlaşılan bir rekor kırıyor ya da bir iş yapıyor, bir şey yapıyor, iyi bir şey yapıyor. Güzel bir şey yapıyor, herkes tebrik ediyor. Oho, yazık. Adam orada işte şey yapıyor, hani gösteriyor. Hani ne yaptıysa onu anlatıyor büyük ihtimalle. Yazık, adamcağız da böyle elini sıkmaya falan çalışıyor. So sad. Aa! Hayır, sakın yapma öyle bir şey. Hayır. <laughs> Oh shit. <laughs> Ekranı kırılmış. Yazık ya. Evet, klasik. Ay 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 ay. Kiss cam. Kiss cam gelince birbirlerine öpmeleri <laughs> gerekiyor. Arkadaki kızın yalnız iki tane. Bu kız kesinlikle şu anda bekar olan arkadaşların aynısı. Orada böyle kiss cam gösteriyor. Kadınla adam böyle öpüşüyor. Sen de orada böyle bir elinde bir dilim, diğer elinde bir dilim psikopat gibi pizza yemeye çalışıyorsun. Ya. <laughs>
Dude, are you good?
Ah, kuyruk sokumum acıdı şu anda. Ciddi anlamda acıdı. Ah. Buzdolabını gördünüz mü? <laughs>
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. You just can't get into it because they would never understand.
<laughs> Ay yazık. <laughs> Kaldı öyle, çocuğu çağırıyor, çocuk kapıyı kapattı.
Not the back street.
Oh, oh.
Running through the cash like a track meet. Pull up with your bitches on the latchkey.
<laughs> Zincirleme kaza. Resmen arabası zincirleme kaza yaptılar.
So I'm walking along and this poor gentleman has had himself a day.
Yere çimento dökmüşler, yani beton dökmüşler.
Oh my.
Böyle yeri yapıyorlar. Adam da bisiklet kullanırken sen oraya düş. Aa, yazık. <laughs> Oh. Penguen. En sevdiğim hayvanlardan bir tanesidir penguen ama ne yazık ki evde besleyemiyorum. Yani istesem beslerim de. Yani beslenmez herhalde değil mi penguen? Ve acaba? Böyle eğlenceli ve böyle aşırı gülmeli kahkahalı videolar yapmayı çok seviyorum. Çünkü çekerken çok eğleniyorum, montajlarken çok eğleniyorum, yayınlamadan önce son gözden geçirirken çok eğleniyorum ve en sonda sizin yorumlarınızdan ötürü çok eğleniyorum. Dolayısıyla böyle eğlenceli, gülmeli, kahkahalı videolar gelecek. Öyleyse bu videomuzu burada kapatıyorum. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Her zaman klasik hatırlatmamı da yapayım. Kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. En kısa zamanda yepyeni videolarla görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.